Allah var, problem yok. Ferudun Özdemir, Az Kitap. Kim Allah'a güvenirse o ona yeter. Yeryüzüne misafir olup bu inişli çıkışlı hayat yoluna koyulduk hepimiz. Bazen sevindik, bazen üzüldük, bazen tökezledik. En yalnız, en çaresiz kaldığımız zamanlar oldu. Belki de çaldığımız tüm kapılar yüzümüze kapandı. Bazen oldu ki en dar zamanda, belki de hayattan ümidimizi kestiğimiz anda yetişti bir imdat eli elimize. Kul sıkıştı ve Hızır yetişti diyerek tökezlediğimiz yerden doğrularak ayağa kalktık belki. Allah var. O halde neden hala sıkıntılarının içerisinde bocalayıp duruyorsun? O senin duana icabet etmek, sana derman olmak için her daim vardı ve şimdi de var. Bil ki Allah var, problem yok.